Animasyon yapımlarının konusu ne olursa olsun inceden gerçeklerle bağlantılı olması onun izlenebilirliğini arttırmakta ve bizlere daha kolay şekilde göndermeler yapmakta. Birçok ailenin inanılmaz olduğunu kanıtlayan veya hissettiren, genel kitlesi çocuklar olduğu halde çocuklara uygun olmayan sahne barındıran Pixar ve Disney'in ortak yapımı bu filmin eşsizliği tartışılmaz. Filmde robotla savaştıkları sahnede ailenin direği Bay İnanılmaz mekanik bir rokete hakim olmaya çalışırken arkada gene Pixar ve Disney'in yapmış olduğu arabalar yapımının kalender karakteri Doc Hudson yer almakta. Ailenin küçük üyesi Jack Jack Parr'ın oyuncaklarıyla oynadığı sahnede Disney kendi logosunu topun üzerinde göstermekten çekinmemiş.
That's not doing anything.
No, this'll work. Lucius, try to buy us some time.
Try the one next to it.
Filmin ilk dakikalarında görünen hırsız, çaldığı çantanın içini boşalttığı sahnede hırsızın yere attığı şeylerden biri de Bay İnanılmaz figürüdür. Animasyon yapımcılarının okudukları sınıfın numarası olan A yüz on üç kodu bu yapımda da yer almaktadır ki bu sefer A yüz on üçü direkt yazmak yerine önce A biri daha sonra on üçü göstermekteler. Bay İnanılmaz'ın okuduğu gazetede yazan cümlenin aynısı Demir Dev yapımındaki gazetede de geçmekte. Bu yapımın böcekler üzerinden aslında insanlara anlatması ilgimizi arttırmakta ve A yüz on üç kodu yapımda da yer almakta. Yine birçok Disney Pixar yapımında yer alan Pizza Planet kamyonu bu yapımda da baş göstermekte. Filmin büyük bir bölümünün geçtiği bu ağacın şekli Toy Story ikide parktaki ağaca oldukça benzemekte.
Not good enough, you say? Well, what if they were all?
Ratatouille'da ve Ters Yüz yapımında yer alan kağıt tabak bu yapımda da yer almakta. Fakat bu sefer yemek taşıma işlemini görmemekte. Nemo'nun akvaryumda mahsur kaldığı sahnedeki oyuncakların olduğu bölgede Toy Story yapımının baş karakterlerinden Buzz Işıkyılı'nın figürü görünmekte. Kayıp Balık Nemo'nun bu sahnesinde ise Nick Nack adlı efsanevi kısa animasyon filmindeki Sunny Atlantis karakterinin net olarak olmasa da çamurun içinde başı gözükmekte.
It's all right, I understand. Why trust a shark, right?
Başka bir Kayıp Balık Nemo sahnesinde ise birçok animasyondan da tanıdığımız gibi Pizza Planet kamyonu yer almakta. Zootopia, Disney'in hayvanları ilginç bir şekilde işlemesiyle meydana gelen bir animasyondur. Bu animasyon filmindeki karın yağdığı sahnede arkada iki şirin dişi hayvan yer almakta. İşte onların üzerindeki elbiseler Frozen yapımındaki Elsa ve Anna karakterlerinin elbiselerini yansıtmakta.
For what?
Gee, I don't know. How about selling food without a permit? Transporting undeclared commerce across borough lines? False advertising.
Bu sahnede sinema salonunu gösteren tabelanın altında yazan Star Trek yazısıyla Star Trek filmine saygı hareketi yapılmakta.
İzleyen herkesin eminim ki biraz da olsa hoşuna gitmiş. Sürekli dizideki bu sahnede ünlü rock grubu Pink Floyd'un ünlü albümü The Dark Side of the Moon'un kapağı yer almakta. Yeniler bilmez, eskilerin gözü yaşlı dedirten Billy ve Mandy'nin bu macera dolu sahnesinde ünlü anime Dragon Ball Z'ye gönderme yapılmakta. Clarence'ın bir bölümünde ise arkada Adventure Time'daki Jake'in figürü yer almakta. Birkaç saniye sonra da Tomb Raider'dan Lara Croft, Resident Evil'dan Leon Scott Kennedy posteri yer almakta.
Oh, Cl- Clarence, no! You can't just play Money Broom. You have to know how to beat the system.
Adventure Time'da silah odasını genişten gösterdiği bu sahnede poketoplarını gözümüze sokmaktan çekinmemişler.
You tell me what my suit is, woman! We are talking about the greater good!
Greater good? I am your wife.
Listelerden anında haberdar olmak için Hoş beşe abone olduğunuzdan emin olun. YouTube algoritmasını alt üst etmek için videoyu beğenmeyi ve bu videonun devamı niteliğindeki birazdan önünüze gelecek olan üç videoyu da izlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.